Herkese selam. Bugün sizlerle evde bulunan malzemelerle kolay rulo pasta yapıyoruz. Kreması için tencerenin içerisine 2,5 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı toz şeker, 2,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı da nişasta ekleyerek tel çırpıcıyla sürekli karıştırarak ocakta pişiriyorum. Kıvamı koyulaştıktan sonra altını kapatıyorum ve 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket de vanilya ekleyerek tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz kremayı daha hızlı soğuması için ayrı bir kaba boşaltıyorum. Krema yüz tutmasın diye üzerini streç film ile kapatıyorum. Kenarda soğumaya bırakıyorum. Pandispanyayı yapmak için uygun bir kabın içerisine 3 adet yumurta, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ederek çırpıyorum. Yumurta kokusu olmaması için en az 5 dakika çırpıyoruz. Üzerine 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Malzemelerin tamamı karıştıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine pandispanya harcını eşit şekilde döküyorum. Spatula yardımıyla kenarlarını düzeltiyorum. Bir iki kere tepsiyi yere vurursanız eşit şekilde dağılacaktır. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında tam olarak 12 dakika pişiriyorum. Yağlı kağıt ile birlikte pandispanyayı tepsinin içerisinden çıkarıyorum. Üzerine başka bir yağlı kağıt seriyorum ve ters çeviriyorum. Üstte kalan yağlı kağıdı yavaşça çıkarıyorum. Eğer zorlanırsanız ıslatılmış bez ile üstünden hafifçe geçebilirsiniz. Böylece daha kolay çıkacaktır. Rulo pastanın daha düzgün şekil alması için kenarlarını bıçakla kesiyorum. Tüm köşelerini keserek düzelttim ve güzel bir dikdörtgen şekil elde ettik. Kenarda soğuyan kremayı pandispanyanın üzerine eşit aralıklarla koyuyorum. Kaşıkla bunu üzerine yayıyorum. Siz spatula da kullanabilirsiniz ama kaşık da iş görür. Gayet iyi yayılıyor. Gördüğünüz gibi benim kremam bayağı koyu kıvamlı. Sizinkinin de böyle olması önemli. Kremanız çok sıvı kıvamdaysa biraz daha kenarda bekletirseniz bu şekilde benimki gibi koyulaşacaktır. Her tarafına gelecek şekilde kremayı yaydım. İçerisine ortadan ikiye kesmiş olduğum muzları diziyorum sırasıyla. Toplamda bir tane muz kullandım. İçine birazcık da damla çikolata koyuyorum. Gerçekten rulo pastaya çok yakışıyor. Evinizde yoksa çok da önemli değil. Damla çikolatasız da yapabilirsiniz. Artık sarmaya geçeceğiz. Yağlı kağıttan tutup öne doğru itiyorum pandispanyayı.
İlk kattan sonrası kolayca geliyor. İlk katı birazcık bastırıyorum daha iyi şekil alması için. Yağlı kağıdı yavaş yavaş ileri gittiğinizde kırılmadan, çatlamadan sarıldı. Gayet güzel oldu. Üstüne bastırıyorum şeklini tamamen alsın diye. Üzerini streç film ile kaplayarak 2-3 saat buzdolabında veya soğuk bir yerde bekletiyorum. Üzerini krem şanti ile kaplayacağız. O yüzden pandispanyanın soğuk olması gerekiyor. Krem şantiyi eritmemesi için. Buzdolabından çıkarıyorum. Üzerindeki yağlı kağıdı yavaşça açıyorum. Rulo pastayı servis tabağının içerisine alıyorum. 1 su bardağı sütle çırpılmış bir paket krem şantiyi üzerine spatula ile birlikte güzelce yayıyorum. Üzerinde bir katman oluşturacak şekilde boşluk kalmayıncaya kadar krem şantiyi sürmeye devam ediyorum. Krem şantinin çok da özenli yayılması gerekmiyor. Çünkü üzerini süsleyeceğiz. Ben hazır çikolata sos kullandım bunun için. Siz evde benmari usulü erittiğiniz çikolatayı da kullanabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Üzerine de hazır pasta süsü kullanıyorum. Çilek gibi meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış tabii ki. Ve rulo pastamız hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun.